Evet arkadaşlar, teleferiğe binmeden önce son duygularınızı alayım Ömer. Ömer, şöyle gel bakalım. Ay, şöyle gel bakalım. Ömer, sen neye bineceksin şimdi oğlum?
Teleferiğe.
Nereye?
Teleferiğe.
Sen de böyle gel bakalım Pınar bir. Pınar, sen neye bineceksin? Ha kızım. Sen nereye bineceksin Pınar?
Teleferiğe binecek.
Nereye?
Teleferiğe.
Sen nereye bineceksin Pınar?
Teleferiğe binecek.
Dur, Pınar'a soruyorum. Pınar. Pınar, dilini mi yuttun Pınar?
Efendim.
Sen nereye bineceksin şimdi?
Teleferiğe.
Nereye? Hazır mısınız uçmaya?
Evet.
Nereye bindiniz siz bakayım şimdi?
Teleferiğe.
Sen nereye bindin oğlum?
Teleferiğe.
Sizin ben teleferiğinizi yerim ya. Şimdi Ömer ve Pınar'la birlikte heyecanlı bir teleferik yolculuğuna çıkıyoruz.
Çünkü önden bir şey görebiliyorum.
Nereyi görebiliyorsun kızım?
Arkayı.
Şimdi bakın kapılar kapanacak. Sakın kimse yerinden kımıldamasın ama, tamam mı oğlum? Sakın yerinizden kımıldamayın. İşte gidiyoruz. Kapılar kapansın.
Kapılar kapanıyor.
Hadi kapı kapan. Kapı kapanırsa inşallah gideceğiz şimdi. Arkana yaslan oğlum sen de. Evet. Şimdi kapımız da kapanacak. Kapımız da kapansın.
Aşağıda. Arkaya görüyorum.
Evet. İşte kapımız da kapandı. Kaldık biz bize.
Nefessiz kaldınız artık.
İmdat! Bizi kurtarın, uçuyoruz galiba.
Ay nefessiz kaldınız. Bak nefessiz kalmayacağız çünkü.
Yok yok kızım, camlar açık.
Çünkü
Evet. Şöyle geçeyim. Şöyle güzel Samsun manzaramızı da çekelim.
ben de geleceğim. Bak Samsun burası.
Evet. Çok güzel.
Değil mi Samsun burası?
Evet. Şuradan güzel Samsun manzaramızı da çekeyim. Bak annen el sallıyor Pınar.
Ha, anne.
Gördün mü?
Annemi gördüm ben burada.
Evet. Evet, şu an çok yüksekteyiz. Havalara uçtuk.
Annem nerede?
Gidiyoruz. Annen aşağıda bizi bekliyor ama çok kımıldamayalım burada, tamam mı? Çok kımıldayınca sallanıyor çünkü. Uuu, ne kadar yükseğe çıktık böyle. Hey.
Ama çok yükseğe çıkacaksın.
Evet, çok yükseğe çıktık.
Aa bak birisi kapı tıklıyor.
Çok yüksekteyiz. Evet, çünkü çok yükseğe çıktık. Bana bakın bakalım, bir gülümseyin.
Hehe.
Ömer. Pınar. Evet, çok güzel aslanlar da var. Bir tane de Amazon heykeli var aşağıda.
Anne, anne.
İşte ortada, aslanların ortasında duran Amazon heykeli.
He. Yani asker gibi mi?
Ama ayağa kalkmıyoruz teleferiğin içerisinde, değil mi kızım?
Evet. Ha. Evet.
Unutuyorsun hep. Bakın şimdi ağaçların arasından geçeceğiz.
Ya şöyle göstereyim size. İşte ağaçların arasına giriyoruz şu anda çocuklar.
Anne çocuğa iyi salladı.
Çocuğa da mı el salladın? Ömer herkese el sallıyor bugün.
Evet. Esas çok yükseğe geldik.
Çok yükseğe geldik. Uçuyoruz resmen.
Bak Damla teyze.